Birikimden merhabalar. Evet değerli izleyenler, her hafta birbirinden değerli ismin hayat hikayelerini bulunduğunuz mekanlara taşımaya devam ediyoruz. Bu hafta yine etkileyici bir hikaye bizleri bekliyor. Sözü çok fazla uzatmayalım. Kahvaltı masasında bizi bekleyen konuklarımızın yanına gidelim. T V Net ekranlarında Birikim başlıyor. Evet değerli izleyenler, konuklarımızı çok fazla bekletmeyelim dedik ve geldik kahvaltı masamıza. Evet, her hafta birbirinden değerli ismin hayat hikayelerini bulunduğunuz mekanlara taşımaya devam ediyoruz. Bu hafta yine önemli bir konuğumuz var. Sözü çok fazla uzatmayalım ve hemen konuğumuzu tanıştıralım. Değerli izleyenler, Ramazan Bingöl Et Lokantası Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda TÜRES, TÜRES Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Bingöl. Sağ olsunlar, kırmadılar, kahvaltı masamızı şereflendirdiler. Efendim hoş geldiniz diyelim öncelikle, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar.
Ve her hafta olduğu gibi konuklarımızı yalnız bırakmayan dostları yine bu hafta masamızdalar. Usuldendir diyorum ve hemen sağ tarafımdan başlıyorum. Mehmet Akbay, ama sizler onu Gezegen Mehmet olarak tanıyorsunuz. Gezegen Mehmet, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ve Ramazan Bey'in hemen yanında yaklaşık kendi deyimiyle on yedi ve on sekiz sene civarı oldu dedi.
Evet.
Oldukça da uzun bir süre bu aslında. Ramazan Bey'in yakın arkadaşlarından Murat Nohut, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bu güzel pazar sabahında beraberce kahvaltı yapacağız. Ramazan Bey ile beraber bir zaman yolculuğuna çıkacağız aslında ve yıllar öncesine gideceğiz. Yıl kaç? Şöyle bir bakıyorum. bin dokuz yüz altmış yedi Şanlıurfa. Kapatın gözünüzü, ilk gözünüze canlanan sahneler neler çocukluğunuza dair?
Şanlıurfa Birecik'te gözümüzü kapattığımızda aslında zihnimizde hiç gitmeyen e, klasik bir Türk filmi diyebiliriz buna. E, fakirlik ve yokluk.
Yani Birecik'ten, bizim ilkokul yıllarından kalan hatıralar ve çocukluktan kalan düşünceler hep maalesef ki acı hatıralar diyebiliriz. Veyahut da işte Türk filmlerde görebileceğimiz ölçülerdeki bir yokluk.
Kaç kardeştiniz?
Biz aslında on iki kardeşiz.
Hı hı.
Fakat dediğim gibi işte beş tanesi e, hastalıktan, ilaçsızlıktan ve tabiri caizse açlıktan vefat etmiş. Biz,
Gerçekten Anadolu'nun eski durumuna, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerimizin eski durumuna baktığımız zaman gerçekten çok önemli yollar kat edildi, öyle değil mi? Yani sağlık açısından çok büyük projeler yapıldı.
evet, tabii.
Özellikle beş kardeşimi kaybettim dediniz, değil mi?
Beş kardeşimiz biz e, doğmadan kaybetmişiz işte.
Hı hı.
Kalan yedi kardeş. Tabii o süreçlerde hep e, dediğim gibi annemin anlattıkları ve o yaşadığımız dönemler aklıma geliyor. Mesela bir tanesi çok basit söyleyeyim. Anlatmak ne kadar doğru ama fakirliğin ve yokluğun ölçüsünü anlamanız açısından söylüyorum.
Hı hı.
Annem o zaman işte Birecik'ten Urfa'ya gidiyor. Kardeşlerimden birisi vefat ediyor hastanede. Hiç kimse yok, yalnız. Birecik'e gelecek, nasıl gelecek? O zaman minibüsler var. E, kardeşimin ölüsünü alıyor, kundağa sarıyor ve canlı çocuk gibi geri Birecik'e getiriyor. Yani çocuğun ölü olduğunu bilseler almayacaklar.
Almayacaklar, gizliyor. Gerçekten çok zor.
Böyle bir ortam. Tabii belki hala yaşayanlar vardır ama biz bunun şahikasını yaşadık. İşte sonra bu Birecik'teki bu sıkıntıların ve başka türlü sorunlardan dolayı Ziya abim, büyük abimiz İstanbul'a kaçıp geliyor. İstanbul'da berberlik yapıyor. İşte Şişhane'de, Beyoğlu'nda. Ee, annem de bakıyor artık ki dayanılacak gibi değil. Babam bir yerde işçilik yapıyor. Annem bizi topluyor, işte hatırlıyorum. Kamyona eşyaları koydu. İşte biz de otobüste yedi yaşında falan, ta o civarlarda yedi sekiz yaşında İstanbul'a geliyoruz. Abim berber.
İstanbul'a bir anlamda zorunlu göç mü oluyor?
Zorunlu göç yani açlıktan ve sefaletten dolayı başka çare yok. İşte o zaman Şişhane'de Ziya abim berberlik yapıyordu. Biz de Şişhane'de küçük bir kulübeye sığındık diyelim. Oradaki sürecimiz nasıl başladı? Ee, hepimiz küçüğüz. Ben burada ilkokula, Birecik'te ilkokulda kalmıştım. O zaman kalma vardı demek.
Hı hı.
Yani hatırlıyorum. Şimdi yok herhalde kalma.
Evet.
O zaman sınıfta kalma vardı herhalde. Çok zeki bir öğrenci değildim. O zaman demek.
Ama tabii
Zaten bir şey yok ki, neyi okuyayım yani. Evde yok, bir şey yok, soğuktur, şeydir.
Sen de benim gibisin herhalde. Ben de beş sınıfı hep ortayla geçtim. Ve iyi ile geçmenin ne olduğunu hiç bilmem mesela. <laughs> Peki ile geçme zaten hayallerimi bile süsleyemez. Sen de benim gibi ortayla mı geçiyordun?
Herhalde. Ben ikisi kalmışım yani.
Hiç kursa kaldın mı?
Hiç ben de hiç hayatımda peki almadım.
Peki alanları hiç kıskandığın oldu mu?
Yani o çocukken tabii ki. Ama tabii ben o zaman
Ben çok kıskanıyordum peki alanları. Ya, ya peki nasıl alınır acaba? Tabii e,
E ama yolu hani çalışmaktan geçer diyen olmadı mı hiç?
ben hiç almadım peki.
ama o öyle değil aslında. Şimdi ailede eğer e, sıkıntılı bir, problemli bir süreç varsa, sağlıklı bir ailenin içinde değilseniz e, çalışamıyorsunuz da yani derse çalışamıyorsunuz.
Süreç varsa. Hı.
E, yoklukla mücadele ederken çok fazla ders çalışmak e, çok da şey değil, kolay değil.
Değil tabii.
Öyle mi Ramazan Bey?
Yani orada öyle bir derdim yok.
Yani onun etkisi var mıydı gerçekten?
Tabii ben şunu anlatıyorken de şunu özellikle söylemek istiyorum. Bu benim anlattıklarım ajitasyon ya da bir duygu sömürüsü anlamında bazı insanlar zaman zaman algılayabiliyor. Bunu, bunları şunun için anlatıyorum. Yani bir insan inandı mı, Allah'a güvendi mi ve bir şeyleri yapacağım dedi mi, tabii bu bizden değil ama biz uğraşırız, sonuç Rabbimdendir.
Bravo.
Neler olabileceğini göstermek açısından anlatıyorum. Yoksa yani ben şöyleydim, böyleydim bir anlamında kesinlikle bunu anlatmak
Şöyle diyelim mi ona?
Hı hı.
istemiyorum. Bunu, bunları zaten çoğu yerde paylaşmamışım. Onu da
Bunu parantez içinde ben bir şeyle e, tamamlamak istiyorum izin verirseniz. Çok fazla bir şey istemek bir çeşit dua, bir çeşit güç.
Hı.
Yani bir şeyi çok istediğiniz zaman gerçekten oluyor.
tabii
Yani o anda olmayabilir. Bir süre sonra oluyor yani.
fiili dua, kavli dua, fiili dua.
Gerçekten istediğiniz zaman.
Sonra
Sürekli aklında.
Ama yani siz hani ajitasyon falan dediniz ya, ben o konuda hiç katılmıyorum.
İstanbul'a geldik.
Neden katılmıyorum? Çünkü yani evet, e, rahat bir ortamda çocukluğu geçmiş, e, okul ve yaramazlıklarla hani rutin hepimizin dinlemekten hoşlandığı hayat hikayeleri bu masadan oldukça fazla geçti diyebilirim.
Bazı insanlar öyle algılayabiliyor.
Ama sizin gibi bu yokluk içerisinde gerektiğinde aç kalmış, gerektiğinde zorunlu göç yapmak zorunda kalarak o çocuk bedeniyle belki, e, hiç an-, adlandıramadığı, neler olduğunu bile bilemediği bir süreçten geçip şu anda bu birikim programında hayat hikayesini paylaşmak bence asıl taçlandırılması gereken hayat hikayelerinden birisidir.
Evet. Evet.
O noktada ben eminim ekranları başında bulunan seyircilerimizin özellikle Anadolu'da belki de şu anda sizin az önce anlattığınız sıkıntıları yaşayan arkadaşlarımız, gençlerimiz var.
Yaşadığımız durumda yaşayanlar var. Tabii tabii.
Belki hayata küstüler ama bu noktada işte ben de yapabilirim mi dedirttirmek adına bence bol bol anlatalım Ramazan Bey.
Çok büyük bir, evet. İstanbul'a geldiğimizde e, tabii Ziya abim, büyük abim berberde çalışan bir insan. Ne yapabilir ki? E, biz tabii.
Tabii Ziya Şark Sofrası diye de tanıtırsak çok daha güzel olacak.
Evet.
Daha iyi tanıyacaklar.
E, tabii. Ziya Şark Sofrası'nın isim babası.
Evet.
Bu arada aç bırakmayalım.
Buyurun.
Tabii lütfen.
Yani böyle hani açlıktan falan bahsettin. Sonra programa çıktım da ben aç kaldım falan yani.
Yok.
Bir de sürekli burada gözü ya şimdi ne zaman yiyeceğiz, ne zaman yemeye başlayacağız.
Dalalım yani <laughs> kahvaltıya. Değil mi?
Bırakın konuşmayı da biraz da
Kahvaltı yapabilir
Doğru, hata benden oldu ama değil mi?
yiyelim falan.
kahvaltı yapabiliriz değil mi?
Buyurun efendim, afiyet olsun.
Buyurun. Evet.
Şişhane'ye geldik.
Buyurun, omlet vereyim size.
Hı hı.
O zaman ben e, Remzi abi vardı. Ra-, e, kulakları çınlasın. Remzi Tan o zaman komiserdi. Sonra İstanbul Emniyet Müdürü Yardımcısı oldu.
Teşekkür ederim.
Benim asıl adım Ramazan tabii. Onun da ismi Remzi'ydi. Bizi çok sevdi. Abimin de arkadaşıydı. Bana Remzi ismi dedi. Adaşım o. Remzi. Birçok insan hala Remzi bilir beni.
Yani parayı bulmadan önce Remzi'ydi. Parayı bulduktan sonra Ramazan oldu. Ben hala hala Remzi derim.
<laughs> Öyle diyor.
Hala Remzi derim.
Mehmet hala Remzi der.
Bana kızar ya Remzi deme Ramazan de. Ben de diyorum ki mesela parayı buldun da mı böyle oldu?
<laughs> Ama yani nüfus cüzdanı Ramazan yazıyor değil mi? Onu
Tabii Ramazan.
Ya şimdi biz aşağı yukarı on sekiz yıllık arkadaşız.
doğru anlayalım.
Hep ona Remzi diye hitap ettik. Şimdi Ramazan deyince bize tuhaf geliyor. Ben yani bu saatten sonra söyletemezler de zaten.
Tamam. Bir dakika, bundan sonra benim adım Mehmet değil.
Kemal.
Ahmet.
<laughs>
<laughs> Bana Ahmet diyeceksin. <laughs>
Doğru, alışmak da zor olur öyle.
O süreçte ne yaptık? Ee,
Okul bir defa yarım kaldı.
okul yarım geldik. Burada yeniden devam geldik, yazıldık.
İstanbul'da devam edildi mi?
Şişhane'de Doktor Tevfik Sağlam İlkokulu'na yazıldık.
Hı hı.
Allah rahmet yaşıyorsa ee, Allah uzun ömür versin. Ne olduğunu da bilmiyorum. Yaş eğer vefat ettiyse de Allah rahmet etsin. Öğretmenimiz Atiye Tuna vardı hanımefendi. Aradım ama bulamadım. Tabii biz o zaman yazıldık ama okulla bizim pek bir ilişkimiz yok açıkçası. Çünkü niye? Biz o zaman sakız satmaya başladık Beyoğlu'nda.
Hmm.
Su, o zaman su satılırdı böyle güğümlerde, teneke, işte bardaklarda su ve sakız satmaya başladık. Okulda o zaman sabahçı ve öğlenci de vardı. Herhalde şimdi kalktı, bilmiyorum. İlköğretimde var mı sabahçı öğlenci, var değil mi?
Var var. Tabii tabii.
Özel okullarda yok herhalde. Bir tek önlüğümüz vardı. Onu da öğretmen vermişti zaten. Bizi fakirler bir, bir gruptaydık zaten. Bir öyle bir üç beş kişi vardı. Biz ne ders görüyorduk ne bir şey. Biz bağımsızdık yani, adı okula gidip geliyorduk.
Yani öğretmenler de o noktada size yardımcı.
Yardımcı oluyorlardı. Hiç bize, bize hiç bana hiç elleşmiyorlardı. Yani ne ders veriyorlar. Ben hayatım boyunca daha evde bir kere ders yapmamışım. İlkokulu bitirdim yani. Bir önlüğümüz vardı zaten. İşte ben sabahçıysam abim öğlenci. Yolda zaten önlüğü değiştiriyorduk. Onu da öğretmen vermişti.
Ha, bir önlüğümüz vardı deyince ben de kişiye özel bir önlük vardı anladım.
Yok yok yok. Yok, yok.
Ondan hani şaşırdım.
O zaman önlükte imkansızlıktan işte.
İmkansızlıklardan ötürü yani.
Kardeşler arasında